Merhaba sevgili yaylar, yükseleni yay olanlar, Kasım iki bin yirmi beş Dolunay haftasının enerjilerine hoş geldiniz. Güneş, Ay, yükselen ya da Venüs burcunuz yaysa bu yorum tam size göre. Bakalım bu hafta kartların size ne gibi mesajları var? Hadi başlayalım. Vakit kaybetmeden hemen konuya girelim çünkü kartlar o kadar net ki bu hafta sizi çok büyük bir dönüşüm bekliyor. O yüzden asıl soru şu, bu dönüşüme gerçekten hazır mısınız? Ve bakın, bu değişimin ilk işareti dört bin beş yüz elli beş melek sayısı olabilir. Eğer bu aralar bu sayıyı sık sık görüyorsanız bilin ki evren size fısıldıyor. Doğru yoldasın, devam et. Emeklerinizin karşılığını almanız için gereken kararları vermeye hem gücünüz hem de özgürlüğünüz var. Sakın unutmayın. Peki bu büyük dönüşüm haftasında size hangi enerji eşlik edecek? Sizi ayakta tutan, ileriye taşıyan o temel güç ne? Gelin hep birlikte bir bakalım. Haftanın enerjisi size şunu söylüyor. Sen başkaları için bir ışıksın. Yani bu, birilerine liderlik ederek ya da sadece varlığınızla ilham vererek yol gösterdiğiniz bir dönem olabilir. Ya da belki de tam tersi, hayatınıza bilgelik katacak çok değerli bir akıl hocasıyla tanışacaksınız. Ve işte o temel enerji, güç kartı. Bakın, bu kart size diyor ki, bu haftaki gücünüz bilek gücünden, bağırmaktan, zorlamaktan gelmiyor. Tam tersine şefkatten ve sabırdan geliyor. En zorlu durumlarda bile o zarafetle, o sarsılmaz içsel güvenle hareket etme yeteneğiniz var. Bütün olay bu. Şimdi açılımın tam kalbine iniyoruz. Bu hafta hayatınızın merkezinde çok önemli bir bağlantı, çok özel bir ilişki var. Bu bir aşk ilişkisi olabilir, çok yakın bir dostluk ya da önemli bir iş ortaklığı, fark etmez. Ve işte kupa ikilisi. Ah, bu kart iki ruh arasındaki o harika uyumu, o derin anlayışı anlatır. Belki de geçmişten biri ansızın hayatınıza geri dönüyor ya da mevcut bir ilişkiniz hiç olmadığı kadar derinleşiyor. Burada her iki tarafın da birbirine saygı duyduğu, anladığı sarsılmaz bir bağdan bahsediyoruz. Peki bu kadar güçlü bir bağlantının sırrı ne? Cevap, tılsım altılısında saklı. Denge. Sağlıklı bir alma-verme dengesi. Bu ilişki kesinlikle tek taraflı değil. Bu hafta asıl mesele her iki tarafın da ihtiyaçlarının duyulduğu ve onurlandırıldığı o hassas dengeyi kurabilmek. Ne sadece siz verin ne de sadece siz alın. Ve tüm bu denge arayışının sonunda gökyüzünde yıldız kartı parlıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İlahi bir rehberlik aldığınızın ve kesinlikle doğru yolda olduğunuzun onayı demek. Zorlu bir süreçten sonra gelen umut, şifa ve dileklerin gerçekleşme enerjisi bu. Evren size tüm kalbiyle devam et, harika gidiyorsun diyor.
Şimdi gelelim bu haftanın en büyük içsel mücadelesine. Dışarıdan gelen sesler, o tavsiyeler mi? Yoksa kalbinizin derinliklerinden gelen o sessiz fısıltı mı? Bu hafta hangi sese kulak vereceksiniz? Şimdi bakın, bu hafta bir yanda sizi sevenler, dostlarınız, aileniz var. Kupa üçlüsünün o neşeli, o destekleyici enerjisi, onların tavsiyeleri elbette çok değerli ama tam karşılarında tek başına duran ermiş kart var. İşte o ermiş de sizin kendi tecrübeleriniz, kendi içsel bilgeliğiniz, yani sizin iç sesiniz. İşte bu haftanın en ama en önemli mesajı bu. Başkaları size doğru yolu gösteriyor gibi görünebilir, iyi niyetli olabilirler ama nihai rehber sizin kendi içinizden gelecek. O sessiz sese, o içgüdüye güvenme zamanı. Çünkü derinlerde bir yerde ne yapmanız gerektiğini siz zaten biliyorsunuz. Cevap hep sizdeydi. Ve şimdi hikayenin zirve noktasına geliyoruz. O geçmiş korkulardan, o tereddütlerden sıyrılıp artık kararlı, tutkulu bir adımla ileriye atılma anındayız. Değnek dokuzlusu bize gösteriyor ki bir süredir gardınızı biraz yüksek tutmuşsunuz. Belki geçmişte yaşadığınız bir hayal kırıklığı yüzünden kendinizi korumaya aldınız, bir adım geride durdunuz. Ama bu hafta o duvarları yerle bir edecek o kristal netliğindeki an kapıda. Peki bu tereddüt duvarını aşıp eyleme nasıl geçeceksiniz? İşte evrenin size sunduğu üç adımlık mükemmel plan. Birincisi, Kılıç Kraliçesi geliyor ve önünüzdeki bütün o sisi, o kafa karışıklığını bir bıçak gibi kesip atıyor. Her şey net. İkincisi, kader çarkı dönüyor hem de tam sizin lehinize. Zamanlama mükemmel. Ve son olarak Değnek Şövalyesi diyor ki, hadi artık o tutkulu, o kararlı adımı atıyorsunuz. Durmak yok, sadece ileri. Bu güçlü dönüşüm yolculuğunda size rehberlik edecek, enerjinizi destekleyecek bazı spiritüel müttefiklere ve mesajlara da bir göz atalım, ne dersiniz? Bu hafta ruhsal rehberleriniz Kuzgun ve Kara Jaguar. Kuzgun, tıpkı Kılıç Kraliçesi gibi size sözlerinizin gücünü ve netliğini hatırlatıyor. Kara Jaguar ise güç kartı gibi zarafetle ve sarsılmaz bir güvenle yürümenizi, hedefinize odaklanmanızı fısıldıyor. Haftanın taşı olan Sardoniks ise bu yolculukta size gereken cesareti, dengeyi ve korumayı sağlayacak. Ve işte bu haftanın olumlaması. O içsel güç enerjisini tamamen benimsemeniz için bir anahtar gibi düşünün. Ne zaman bir tereddüt hissederseniz gözlerinizi kapatın ve kendinize şunu tekrarlayın. Güveni içime çekiyorum, korkularımı nefesimle dışarı veriyorum. Bu basit cümlenin gücünü hissedin. Ve şimdi tüm bu kartların, tüm bu enerjilerin bir araya gelerek size fısıldadığı o son, o en güçlü mesaja kulak verme zamanı.
Evet sevgili yay, bütün bu kartların, bütün bu enerjilerin size söylediği tek bir şey var. Artık bekleme. Tereddüt dönemi bitti. Kader çarkı sizin için dönüyor ve şimdi harekete geçme zamanı. Kendi ışığınızı yakın ve sadece kendi yolunuzu değil, başkalarının yolunu da aydınlatın. Unutmayın, zaman sizin zamanınız. Harika bir hafta olsun.